Aa,
Merhabalar Fatih Bey.
gel Elifciğim.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim.
Bunu mahsustan giymiş, parayı çeksin diye.
Evet, özellikle giyindim.
Parayı çeksin diye.
Morun bir enerjisi var ya, para enerjisi.
Hemen bilgi geldi.
Heh.
Oyuncuymuşsunuz siz de.
Evet Fatih Bey, oyuncuyum.
Öyle mi?
Evet.
Mersin'de mi?
Mersin'de tiyatrodayım ama onun dışında birçok...
Mersin Belediye Tiyatrosu mu?
Evet, ilçe belediye tiyatrosundayım. Toroslar Belediyesi'nde tiyatro sahneye çıkıyorum.
Oyun oynuyorsunuz. Ne oynuyorsunuz en son, ne oynadın?
Evet. En son Kurban'ı oynadım.
Yapma ya.
Evet. Ana Zehra karakterindeydim ve halen ağlıyorum.
Hiç değişmeyen oyun repertuarlarından biridir Kurban.
Ama muhteşem.
Özel bilgi de geldi. Evlenmek istiyormuşsun, evlenemiyormuşsun. Niye? <laughs>
Yani iyi bir kısmet olursa neden olmasın? İsterim, ciddi anlamda isterim.
Bak şimdi hoş kadınsın, oyuncusun, ekrana çıkmışsın.
Evet. Teşekkür ederim.
Nasıl seni görmezler yahu?
Bu da onların ayıbı diyelim Fatih Bey ya.
Aa!
<laughs> Bu da onların ayıbı.
İnsan görmez mi?
Benim gibi.
Vallahi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Aslında olmuş, fakat ilk buluşmalar hep fiyasko olmuş. Niye? Anlatsana bir.
Ya ben çok pimpirikliyim. Her şeyi takıyorum. En ufak şeye kadar inceliyorum. Hani oraya gelene kadar, nasıl geldiğine kadar.
Peki hani hiç birkaç tane oldu herhalde ilk buluşmada. Bir anlatsana. En enteresan olan anlatsana bize.
Kamyonetle gelmişti. <laughs>
Kamyonla da gelmezsin.
Gelinmez yani.
Yani ilk buluşmada değil mi?
Kamyonetle.
Evet.
Atletle gelen olmuş.
Evet.
Atletle de gelme sana da.
Atlet tişört.
Atla gelseydi daha iyi.
Bir şey söyleyeceğim. Oyunculuğu falan belirttin mi, öyle bir şey oldu mu yani?
Evet.
Ondan dolayı olabilir. Hani bu oyuncu, ben de öyle gideyim artist gibi falan.
Yani bilemiyorum, hani ilk buluşma oldu.
Belki ondandır.
Ha belki ileriki zamanlarda olsa hani insan çok böyle göze gelmez ama ilk buluşmada biraz hani değil mi, dikkat etmesi gerekiyor.
Ay yani atletle geldin, ne dedin sen yani böyle ben derim niye böyle geldin dedim yani.
Hayır, şunu söyle dedim. Ben dedim mesela senle ilk tanışmaya gelsem, annenle tanışmaya gelsem ağzımda sakız olsa dedim. Nasıl karşılardın dedim.
Hı? Ne dedi?
Yani özür diledi ama. Özür diledi gerçekten.
Herhalde biraz sevdi.
Evet, özür diledi.
Ondan sonra bitmiştir tabii ki.
Yok, görüşüyoruz.
Aa.
<laughs> Arkadaş olarak görüşüyoruz. Evet. Arkadaş olarak.
Yani.
Peki kamyonette geleni ne yaptı?
Onunla da görüşüyoruz diyormuş, şok oluyormuşuz biz.
Ne taşıyordu kız, karpuz mu?
Ya mobilyacılardı.
Karpuz mu taşıyordu?
O yüzden.
O kendi iş kamyonetiyle gelmiş.
Evet, iş kamyonetiyle geldi. Sonra çok istedi.
Peki seni aldı kamyonete bindirdi mi?
Yok, bilmedim bile. <laughs> Ay arkada düşünsene şey gibi.
Ay!
Cennet Mahallesi gibi. <laughs>
Ay!
Ama
Hayır ya da şey de olabilir. Al yazmalımdaki Kadir
Yok
O başka bir
İnanır.
arkadaş.
romantikti ama sen.
Belki o şeyi canlandırmak istemiştir belki.
O Fatih. Ama bir şey.
çok iyi niyetli yaklaştın.
Semracığım o Kadir İnanır ama. Bak o Kadir İnanır'dı ama.
Bir tadıma girelim artık değil mi?
Girelim artık. Girelim.
Şimdi Elif'ciğim teker teker tabakları açacağız.
Tamam.
Allah yardımcı olsun herkesin.
Amin, amin, amin.
İlk tabağımız tutuyoruz.
Tamam.
Kaldır. Yana veriyorsun. Kaldır.
Tuzsuz. Bir. Bir de bulgur biraz diri. Biraz erişteler de biraz şey mi kalmış?
Diri mi kalmış diyorsun?
Diri değildi. Biraz daha mı kavrulsaymış Fatih Bey? Böyle şey kalmış.
Kavrulanlar var, merak etme, göreceksin sen. Şimdi evet, ayır o patatesini ayrı tat, tavuğunu ayrı tat.
Şuna Tamam.
Çünkü karıştırma onları.
Koyalım. Tamam.
Alabilirsin, kenara koyabilirsin. Biberi domatesi yemese de olur.
Tamam.
Hani
Kesemiyorum. Diyeceğim de bir dakika.
pişmiş patates.
Aa, içi biraz şey. Ay çok
Gel.
tatarı deriz biz buna. Halk dilinde tatarı şeydir.
Yani açıkla.
Çiğ, diri, çiğ denir yani.
Çok çiğ değil de anladım.
Evet, tatar, evet tatarımsı.
Ortada kalmış.
Evet, tatarımsı.
İşte büyük patatesin riski diyor.
Yani ortada ne pişmiş ne pişmemiş.
Peki şimdi tavuğundan tadalım. Bu da bu tatarı değil değil mi bu da?
Tavuğumuz pişmiş. Yok, pişmiş.
Ha. Ha.
Ama kekik tadını biraz daha ben severim mesela. Biraz daha böyle yoğun hissetmek.
Ama şey ne verdilerse onu yapıyorlar. Yani bu artık yarışmacıların, yani gelinlerin el yordamı derler ya, ondan dolayı.
Anladım. Anladım.
Aynı keki aynı ölçüde verdiklerini düşünüyorum.
Anladım.
Aynen.
Tamam. Bu salatanın özel bir ismi var mı?
Yok. Havuç salatası, biber.
Dereotu biraz çok yoğun geldi.
Anladım. Peki.
Hı. Ha.
Beğendin mi şimdi sen bu tabağı? Önüne gelse yer misin bir yerde?
Yani çok böyle hani
Değil.
yaparak.
Belki diyorsun.
Evet.
Peki.
Tamam.
O zaman ikinci tabağa geçiyoruz. Bırak onları. Açtık.
Hemen.
Kavrulmuş işte.
Fatih Bey, bunu yememe şeyim var mı?
<laughs> Kavrulmuş istiyordu.
Yani şansım var mı? Hakkım var mı? Yani bakmama. Yani bilmiyorum.
Böyle bir hani ucundan en şeyinden böyle bir al.
Yani yanık tadı geleceğini biliyorum ama yine de bir yani bu da pardon.
Evet. Kavrulmuş deyince şey kavrulmuş da şey rica ederim. Aa, kavrulmuş deyince al sana kavrulmuş.
Yani
Anladım, tamam. Tavuğa geçelim hemen. Şimdi yorumunu yaparsın. Bunları kaldır.
bu da biraz çiğ kalmış. Patates büyük olduğu için mi böyle çiğ kalmış anlamadım.
Zor tabii yani büyük biraz patates şey olabiliyor ya. Yani.
Bu tavuk pişmemiş. Bir yanmış şurası, şurası ortası pişmemiş.
Nereden? Büyük kere
Yani pişip pişmemekte kararsız kalmış bu.
yani ne diyordu, biraz tatari miydi dedim.
Evet, tatarı demiş, tatari demiştim.
Ha, ondan bir tadından bir evet orasını bir tat bakayım.
Aynen. He.
Bence şöyle bir kes bakayım. Belki daha net olarak gözükür.
Evet.
O kadar şey değil.
Şurası pişmemiş değil mi? Yani şöyle. Bakın.
Yani derisi. Biraz kızarsaydı derisi. Değil mi?
Derisinin kenarları bayağı kızarmış da.
Kenar işte bu şeyde kalmış böyle kararsız. Kenarı pişmiş, ortası.
Salatasını tat şimdi.
Hemen salatasını tadıyorum. Tuzsuz. Bu tarz salataları böyle daha böyle limonlu ufak ufak böyle doğransın.
Limonlu falan seviyorsun.
Bu biraz böyle iri olmuş.
Anladım. Peki bu tavuğu bu yemek için ne diyeceksin genel olarak?
Yani ben
Şu anda olmuş mu olmamış mı?
olmamış.
Peki. Üçüncü tabak. Açtık.
Bunun şehriyesi yani biraz şey daha güzel kavrulmuş. Yani tadı tuzu yerinde. Fena değil. Hemen şunlara geçiyorum Fatih Bey. Ben yemek yemeyi çok seviyorum ya.
Ne güzel. Pişmiş mi?
Evet, pişmiş Fatih Bey.
Pişmiş patates.
Evet, patates.
Tavuğuna bakıyoruz.
Bunun tavuğu niye bu kadar küçük?
Ön denk düşmüş öyle.
Ha, yani bir şey var mı dedim o yüzden.
Parça gelmiş. Yok yok, zannedersem denk düşmüş.
Ha, tamam. Ha, tamam.
Yarmadıysa onu ortaya bölmediyse. Bu tavuk pişmiş.
Yani şuna biraz yani biraz şey benziyor.
Bunlara göre. Salatasına baktım. Tamam.
Salatasına baktım.
O zaman nasıl buldum bu tabağı?
Hı. Yani bu da fena değil.
Evet. Şimdi puan vereceksin.
Evet, şuna ben 2 vermek istiyorum.
Orta tabak 2 puan.
Evet, orta tabağa 2 vermek istiyorum. Şununla şu biraz böyle şey olarak yakın.
Karar veremedi.
Karar veremedim, evet.
Ama vermek durumundasınız.
Tamam. 5'i bu tabağa vermek istiyorum.
Birinci tabak 5 puan.
5 puan, birinci tabak. Hı hı.
Bu.
3 vermek istiyorum, evet.
3 3. Peki. Orta tabakta başlayalım. Tutun bunu. Burada bekleyin. Ben açın deyinceye kadar bekliyoruz.
Tamam Fatih Bey.
Bakalım neler söylemişsiniz. Abuzar söylesin.
Elif Hanım 2 puan verdiği bu tabak için pilavı yememe hakkım var mı? Patatesi çiğ, tavuğun kenarı pişmiş ama ortası çiğ kalmış. Tatari olmuş. Keşke derisi kızarsaymış. Salatadaki malzemeler iyi doğranmamış ve tuzsuz. Bu tabak hiç olmamış dedi. Bakalım Elif Hanım'dan 2 puan alan bu tabağın sahibi hangi gelinimiz?
Çektik kartı.
Aa, ay.
Aa. Allah iyiliğini. Kutuyu çekti ayol, kaldırdı. <laughs> Onu öyle tutuyorsun ve hadi F. 2.
Şimdi sorun anlatın. Anlatın. Ben sizi bırakayım. Ay.
Yani benim tabağım kavrulmuş bir tabak.
Dökül. Söylendi.
Kavrulmuş değil artık. Fazla kavrulmuş.
Hayır, siz bir kere onu beğeniyorsunuz, ona 5 veriyorsunuz, ona şey.
Çifte kavrulmuş.
Ama siz gelip bana 2 puan veremezsiniz yani.
Şimdi bir şey... Hanife Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Şu tabakları kim çıkacaksa onlar eleştirsin de bence siz kendi tabağınızla ilgili yorum yaparsanız.
Tamam, ben kendi tabağımla ilgileniyorum.
Evet.
Diyorsunuz ki kenarları yanmış, ortası çiğ. Yani baktığınız zaman neresi çiğ? Aynı sürede pişirilmiş bir yemek bu.
Ama evet. Ortada bak aynı sürede pişirmek mesele değil. Önemli olan pişirebilmek, yapabilmek, tamam mı? Yani bak mesela çiğ. Gel. Bak çiğ, buralar pişmiş, bu çiğ. Şimdi bu mesela tavuğu görüyor musun?
Yani şöyle göstereceğim.
Eriştelere yanmış.
Bunun neresi çiğ?
Ama bak deri, bak deri bile çiğ yani, görüyor musun?
Bunun üstünde patates kapaklı olduğu için
Bembeyaz. Bunlarda da patates var. Nasıl pişmiş? Kuzum bak pişmiş. Yani.
arkadaşlar yanlarını kesti. Ben kesmedim. Bana şefimin söylediği gibi 3 parçaya böldü.
Ya
Bu evet, ben evde de böyle yapıyorum yani
bu
Hanifeciğim, Fatih Bey bile yemedi o pilavı.
kavrulmuş.
ya bir şey söyleyeceğim bak.
Ya tabii tercih meselesi ama ben evimde de bu şekilde yemek yapıyorum
Aynen. Aynen.
Ama burası
arkadaşlar. Çocuklarıma da bunu yediriyorum.
Fatih Bey bile yemedi.
ya ama evinde değil.
Nasıl bu şekilde mi yediriyorsun?
Evet, bu şekilde ve bu pilavımın tadına bakmaları gerekiyordu Fatih Bey bu arada.
Gerçekten sana inanamıyorum, pes. Önce gözümüzü doyuracak, ondan sonra midemizi doyuracak. O pilavı ben de kesinlikle tatmam.
Yani şu ya yani bu yanmış, bu pişmemiş ki bu yanmış.
Biraz fazla kavrulması belki tamam ama yanmış o.
Bence.
Asla yanık kokusu yok.
Ya olur mu tat yok.
Yanık o.
Evet, hiç koyanı kokusu yok.
Ağzıma aldığım zaman bak bir daha alacağım.
Hanifeciğim yanık.
Bildiğin o kadar sert ki ağzımdan kıtır kıtır sert öğütmem, iyice
Yanık kabul et Hanifeciğim, yanık.
Görümceme güveniyorum.
öğütmem gerekiyor. Dişlerimle alakası yok. Söyleyeyim, dişlerimi yeni yaptırdım. Yani şu an her gözlerim de yeni.
Belli oluyor zaten.
Yani yeni gözlerimle ve yeni dişlerimle her şeyi o şekilde tadıyorum.
Yani hayır, yani tabağım dört dörtlük oldu.
Ama size göre dört dörtlük. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Bu ben sizin ağız tadınızla bakmadım. Kendi ağız tadımla bakmadım ve ortada olan bir şey. Baktım pardon.
Bir iki puan verilmesi gerekiyordu bence, orası hak ediyor orayı.
Yani çiğ olan şu tabağa bakar mısınız?
Ya ben şimdi buna iki...
Şu çiğ bir tabak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi buna iki versem, buna versem yani olur muydu?
Bir kere 4-5 parçaya bölünecek denildi şu cevizler. Aynı şekilde bu da. Ben o kadar küçük yaptım belli.
Ceviz var mı? Onu bile gelmedi ağzıma, o tadı bile gelmedi.
Tabii ki de ölçüler verildi, ölçülere göre yapıldı her şey.
Tamam ama ağzıma bile gelmedi ceviz tadı yani.
Bence sen de artık evde bu bulgur pilavını yaparken böyle yanık yapma. Bir de farklı türlü yap.
Biz kavrulmuş seviyoruz. Bakın bu yanık bir tabak değil.
Evet, o kavrulma değil canım.
Bunu anlamıyorsunuz.
O kavrulma değil canım benim.
Bu yanık bir tabak değil. Bu bir çiğ yani.
Canım simsiyah.
Bu kavrulmamış bir tabak.
Bakın. Bakın bulgur siyah
Ama fazla kavrulmuş.
Bize şunu söylediler.
olmaz.
Tereyağını, zeytinyağını, işte eriştesini, cevizini koyacaksınız ve kavuracaksınız.
Hanifeciğim kavurmamışsın, yakmışsın bak.
Hanifeciğim, Hanife Hanımcığım.
Ben böyle seviyorum.
Kavurmak böyle hani bir iki tane çevirirsin.
Yani bu şekilde yaptığım için hep böyle yani bende.
Bence bir de öbür türlü yemelisin, denemelisin.
Tamam, sen evinde bu şekilde yapıyorsun ama burası evin değil, burası bir yarışma. Anlatabildim mi? Hani belki siz damak tadı olarak siz böyle seviyorsunuz ama hani ben de bunu böyle yemek zorunda değilim.
Hanifeciğim, sana kavur dediler. Ben kavur, bizim kavurduğumuz gibi.
Evet.
Sana yak demediler.
Hanifeciğim bence sen hiç savunma tabağını, bence yerine geç otur.
Yani ben doğru bir puanlama olduğuna inanıyorum bu tabak konusunda.
Hiç yani ben adaletli bir puanlama olduğuna inanmıyorum.
Yok hayır, adalet.
Hanifeciğim, Sen bir almadığına dua et bence. İki bile çok fazla bile vermiş Elif Hanım.
Adaletli bir puanlama. Ben evet bir vermek yani verebilirdim ama yine de gönlüm el vermedi.
Gerçekten Elif Hanım fazla bile vermiş.
Sabaha kadar da konuşun. Ben pilavımın kesinlikle yanık olduğunu kabul etmiyorum. Kavruk pilavdır o. Siz kavurmadınız ve çiğ bıraktınız.
Şimdi 5 puanı birinci tabağa verdim. Evet. Tutalım. Bakalım, bekleyelim. Bakalım 5 puan kime gitti?
Elif Hanım 5 puan verdiği bu tabak için pilav tuzsuz, bulgur diri, erişteler daha fazla kavrulmalıymış. Patatesi kesemiyorum, içi tatari olmuş yani çiğ kalmış. Tavuğu pişmiş, idare eder. Dereotu salatada biraz yoğun geldi. Orta seviye bir tabak. Pek hoşlanmadım dedi. Bakalım Elif Hanım'dan 5 puan alan bu tabağın sahibi hangi şanslı gelinimiz?
Hazır mısınız?
Hazırım.
Çektik. Nurcan. Ve hadi buyurun söyle.
Asla kabul etmiyorum.
Sorun.
Asla kabul etmiyorum. O tabağa 10 tane kusur aradın. Benimkinde hiç kusur yoktu. Kalktın ona 5 puan verdin. Bana 3 puan verdin. Oldu mu peki?
Yani şimdi damak zevkine baktım. Evet, eksikleri söyledim, fazlaları da söyledim ama yine de damak...
Neyi eksik? Neyi eksik? Bak onu da eksik saydın ama. Nurcan Hanım'ın tabağında bir sürü eksik saydın. Benimkine gelince eksik saymadın.
Hayır ama
Çok ufak tefek hatalar olabilir. Ama onu da çok fazla saydın. Ben bunu asla kabul etmiyorum.
yani o an damak zevkime o şeye... Hatta bak ikisinin arasında şey dedim böyle, bir gittim geldim ikisinin arasında.
Kaldın ama yine diyorum, altını çizerek söylüyorum.
Evet yani ikisinin arasında kaldım.
Onda çok hata aradın. Benimkinde aramadın. Bana 3 verdin.
Ama yani dediğim gibi.
Nurcan Hanım'a 5 verdin. Ben asla kabul etmiyorum.
Semracığım, ben Elif Hanım'ın puanlamasını kendi tabağım olduğu için değil, gerçekten adaletli ağız tadının olduğunu düşünüyorum.
Neye göre peki?
Buradaki bir saniye şu yanık tabağa 2 vermek de değil, bu aslında birlik bir tabaktı. Yine de 2 vermiş.
Nurcan Hanım o kadar üstüne gitmeyin o ikilik tabağın
Benimkine baktığı zaman bir saniye, benimkine baktığı
Evet.
artık.
zaman pişmiş dedi. Tavuğu hem sulu hem pişmiş dedi.
Hayır öyle demedi.
Aynen böyle söyledi.
Lezzet ama
Lezzetli, pişmiş, hiç çiğ demedi. Baharatları konusunda da şu tabakta dedi ki keki ben yoğun alamıyorum ama benim tabağımda asla öyle bir şey söylemedi. Gerçekten baktığınız zaman bu da birazcık yanmış ama benimki güzel.
ama ikisinin arasında kaldım dedim. Hani bir git gel
Arasında kaldı.
Ya ben mi yanlış duydum?
yaşadım. Hayır hayır bak
Ben mi yanlış
Kaldı.
doğru duydun.
duydum? Ben mi yanlış duydum?
Şimdi ikisinin arasında bir git gel.
Hangi tabağa daha çok eksik saydı? Ben mi yanlış duydum?
Bakabilirsiniz tadına. Semracığım sen de bakabilirsin.
Ben mi yanlış duydum?
Yani ikisinin arasında bir git gel yaşadım.
Yani yanlışsam bana söyleyin.
Yani vermem gerekiyordu. O anki 5 puanı bu tabağa kullandım.
Hiç hak edilmiş bir 5 puan değildi.
Yani o sizin düşünceniz.
Hayır tutarsız oldu yani.
Hayır tutarsızlık değil.
Evet.
Hayır tutarsız olsam şu tabağa 2 vermezdim yani gerçekten.
Tutarsız oldu. Evet o iki puanlık bir tabak değildi.
En çok tadıma giden Yani lezzet olarak da şu etin marinesi, sosu gerçekten lezzet olarak yani ben açıkçası bu tabağa verdim.
Semra Hanım tadına baktınız mı?
Tavuğa verdim yani.
Benim tabağımla kesinlikle Nurcan Hanım'ın tabağını kıyaslayamazsınız.
Hatta bir küçük neden yok hayır, puan vereceksem kıyaslayacağım tabii.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Eğer puan vermezsem kıyaslamayacağım.
Kesinlikle ben kabul etmiyorum.
Ay lütfen sesimizi yükseltmeyelim. Ben gerçekten böyle yüksek sesi sevmiyorum.
Bence de. Hakkaniyetli puan verirseniz sesimizi yükseltmeyiz.
Tamam, hakkaniyetli, haklısınız.
Kusura bakmayın.
Evet, evet, evet. Size göre haklısınız. Ben hakkaniyetli bir puan verdiğime inandım.
Oyunculuk yapıyorsunuz. Burası oyunculuk yeri değil Elif Hanım. Kusura bakmayın.
Yok, oyunculuk yapmıyorum. Ben buraya yarışmaya geldim.
Şu an onu yapıyorsunuz. Şu an oynuyorsunuz.
Ya oyun oynasam böyle olmaz zaten.
Kusura bakmayın.
Burayı zıplatırım.
Şu an oynuyorsunuz.
Zıplatırım burayı oynasam.
Resmen oynuyorsunuz. Ben kabul etmiyorum.
Hayır.
Oyunculuk
Yok yok, kabul ediyorum.
Kesinlikle.
yapsaydı yanık tabağı verebilirdi.
Semra Hanım, sizde var mı bir oyunculuk?
Bende hiç oyunculuk yok Allah'a şükür.
Aa, şaşırdım.
Ama siz de çok güzel oynuyorsunuz
Kesinlikle.
Evet, siz de güzel
gerçekten.
Kesinlikle
oynuyorsunuz.
Alkışlıyorum.
oynamıyorum.
Hatta ayakta alkışlıyorum sizi.
Neyse o. Neyse o. Neyse o.
Evet.
Kesinlikle. Neye göre oyunu, ne oyunu, neye göre oyun?
Ya ama söylüyorum size bak, iki tabak arasında kaldım diyorum. İlk lezzette marinesi çok güzel olmuş gerçekten tavuğun tadı olarak. Ve ben o lezzete verdim. Anlatabildim mi? Bu tabakla bunun arasında gittim geldim. Ve en çok da tadıma, damağıma giden tabak bu tabaktı ve 5'i verdim. Dönüşü var mı? Var mı yapacağı?
Dönüşü yok.
Yok. Bitti olay.
Dönüşü yok ama ben dediğim gibi kesinlikle kabul etmiyorum.
Bitti. Bitti. Bu kadar. Tamam.
3 değil de en azından 4 verebilirdiniz.
Belki yarın sizin tabağınızda şey çıkacak ya, bilemiyoruz ki yani, değil mi?
Kesinlikle.
Bilemiyoruz.
Semracığım ağız tadına göre değerlendirdi. İsimler yazmıyor. Şu şu denilmiyor.
Semracığım, senin görümcen bakalım nasıl oy verecek.
Şimdi tamam 5'i ben hak etmiyordum. Misal size göre söylüyorum. Ama dediğim gibi benim tabağım kavrulmuş, yanık değil. Bunu kabul etmiyorum. Ama Nurcan hak etmiyordu. Semra hak ediyordu 5'i.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az gelince.